Aa!
Ela zil çaldı.
Arkadaşlar görüyor musunuz? Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma tekrardan hepiniz hoş geldiniz. Ben Eren. Evet arkadaşlar, bugün bana gene kim yazdı? Tabii ki de arkadaşlar Kerem Komiser yazdı. Bana şu anda Kerem Komiser mesaj attı arkadaşlar. Ve bana ne yazdığını ben de bilmiyorum ve neden yazdığını ben de bilmiyorum arkadaşlar. Neyse, daha fazla Kerem Komiser videolarının gelmesini istiyorsanız kanalıma abone olup videolar like atmayı da kesinlikle unutmayın. Bu arada yorumlara Kerem Komiser yazan herkese de kocaman bir kalp atacağım arkadaşlar. O zaman hadi gelin direkt video geçelim. Evet arkadaşlar, şu anda da görmüş olduğunuz gibi zaten Kerem Komiser görüyorsunuz. Bakın Ela bak bir yazmış. Efendim Kerem Komiser ne oldu? Arkadaşlar gelin profiline bakalım. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi bakın bu Kerem Komiser, işte Minecraft'taki Kerem Komiser bu. Bu arkadaşlar komiser ve Kerem Komiser, bakın görüyor musunuz? Çok korkunç Kerem Komiser arkadaşlar. Bakın beni hatırladın mı Ela yazmış. Beni hatırladın mı Ela yazmış arkadaşlar. Evet hatırladım tabii ki de. Nasıl unutayım seni? Nasıl unutayım seni? Kerem Komiser. Arkadaşlar bu Kerem Komiser bana neden yazdı gene ya? Gerçekten ben de bilmiyorum. Kerem Komiser söyle bakalım bana neden yazdın gene? Evet arkadaşlar. Bence de unutma beni yazmış. Neden bu saatte beni rahatsız ediyorsun? Arkadaşlar bu Kerem Komiser iyice bana yazmaya falan başladı ya. Bu Kerem Komiser ne istiyor arkadaşlar benden? Ben hiçbir şey de yapmıyorum, anlamadım arkadaşlar. Neyse bakalım, anlayacağız birazdan derdini Kerem Komiser'in. Bakalım ne için yazmış arkadaşlar. Neyse bakalım. Evet, neden bu saatte beni rahatsız ediyorsun dedim. Hala yazıyor. Hadi bir şey söyleyecektim yazmış. Ne söyleyeceksin bu saatte beni rahatsız ediyorsun sen? Arkadaşlar bu, bu bir de komiser arkadaşlar. Yani polis. Ama bu beni bu saatte rahatsız ediyor arkadaşlar. Mesela saat olmuş on arkadaşlar, gece on. En son bir suç işlemiştin. Bu sefer evine geleceğim diyor. Ne? Ne evime gelmesi? Arkadaşlar bu Kerem Komiser benim evime geleceğini söylüyor. Olamaz. Evime gelirse çok kötü şeyler olur arkadaşlar. Tabii ki de evime gelmesini istemiyorum ben de. Ne ne evime gelmesi yazdım? Ne suçu ya? Ne, ne suç işlemesi? Ne suç işlemesi? Arkadaşlar yazamıyorum artık. Ne suç işlemesi yazdım? Seni tutuklamam lazım diyor. Ne? Ben ne yaptım? Arkadaşlar seni tutuklamam lazım falan diyor. Olamaz. Kerem Komiser böyle bir şey yapmaz arkadaşlar. Bu şaka yapıyor bize. Ama evime gelemezsin. Gelemezsin. Evime gelemezsin. Gelemezsin Kerem Komiser. Arkadaşlar bu benim evime falan gelemez. Ben kabul etmiyorum bunu. Evine gelirim yazmış. Sen benim, sen benim evimin konumunu bilmiyorsun.
Yalan söyleme. Çünkü tutuklamak zorundayım. Yalan söyleme Kerem komiser. Arkadaşlar ha diyor. Aa doğru arkadaşlar, bu bir polis ve benim evimin konumunu biliyor olabilir arkadaşlar. <gasps> Olamaz. Polis olduğum için yazmış. Olamaz. Görebiliyorum yazmış arkadaşlar. Olamaz. Evime gelme yoksa seni öldürürüm. Kerem komiser arkadaşlar, bir de bir önceki videoda zaten gelmişti, hatırlıyorsunuz zaten. Arkadaşlar bakın geleceğim diyor. Gelme seni öldürürüm. Arkadaşlar bu Kerem komiser eğer gerçekten gelirse, bakın bize yazdı Ela bak bir diye. Gelirse gerçekten çok kötü şeyler olur arkadaşlar. Sen mi öldüreceksin? Evet ben öldürürüm seni, öldürürüm seni. Benim evime filan gelme. Arkadaşlar bu Kerem komiser iyice ya, iyice saçmalamaya başladı ya. Gerçek hayatta seni mi göreceğim ben? Arkadaşlar biz Kerem komiseri gerçek hayatta göreceğiz gerçekten. Bu sefer gerçek hayatta Kerem komiseri göreceğiz arkadaşlar. Ha ha çok güldüm. Evet ha ha yazmış. Tamam tamam Kerem komiser, eğer benim evime gelirsen sana tuzak hazırlarım. Arkadaşlar benim evde, evimde bir tane oyuncak silahım var. O oyuncak silahla Kerem komisere bir tane sıktım mı hemen o bayılır zaten arkadaşlar, ölür zaten. O yüzden ben Kerem komisere tuzak kuracağım arkadaşlar. Ha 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 yazmış. Kesin yazmış. Ha kesin yazmış arkadaşlar. Olamaz, sen bana inanmıyor musun? Ben bana niye silahla tuzak kuruyorsun Ela demiş. <gasps> Sen beni mi dinliyorsun? Arkadaşlar benim silahla tuzak kuracağım bu Kerem komiser nereden biliyor olabilir? Burada bir yerde mi yoksa gene? Evime şimdi mi geldi acaba? Aa tabii ki de aa, benim sanki silahım yok yazmış. Tamam tamam Kerem komiser, sen şimdi evime gelme. Sen şimdi evime gelme. Yarın Onur da gelsin. Sen o zaman gel evime. Arkadaşlar şu anda Kerem komiser benim evimde olabilir. Tamam Ela yazmış. Arkadaşlar şu anda Kerem komiser benim evimde olabilir. O yüzden çok korkuyorum ben ve benim şu anda duyuyor arkadaşlar. Yarın o zaman görüşürüz. Tamam Kerem komiser, görüşürüz yarın. Arkadaşlar bakın ekran kaydını kapattım şimdi. Ne yapıyoruz biliyor musunuz arkadaşlar? Ben yarın kaydı başlatacağım ve o zaman Onur da olacak. Benim evime gelecek mi bakalım Kerem komiser, yoksa gelmeyecek mi göreceğiz arkadaşlar. Zil çaldığı anda zaten ben size başlatacağım ve video sonuna kadar izlemeyi kesinlikle unutmayın. Evet arkadaşlar, şimdi Kerem komiser WhatsApp'tan da yazıştığımız gibi şimdi benim evime gelecek güya. Yani senin evine geleceğim dedi. Bakalım arkadaşlar gerçekten Kerem komiser evime gelecek mi? Elimde bir adet siyah silah var arkadaşlar. Kerem komiser gelirse o da polis olduğu için tabii ki onda da silah olacak. Ama bu sefer bende de silah var arkadaşlar. Bakın görüyor musunuz? Bakın bende de silah var. Yani Kerem... Aa!
Ela zil çaldı.
Oh, olamaz. Ha, bir daha çaldı.
Aa bir daha çalıyor bak. Durmadan zil çalıyor. Kerem komiser geldi, aç kapıyı.
Kerem komiser geldi. Gel açalım.
Bakmıyorum. Gördün Gördüm onu.
Ne?
Ne oldu? Neyi gördün?
Kimi gördün?
Kerem komiser kapıya dayanıyor.
Ne Kerem komiser? Senin maskende kim var ya? Kerem komiser mi geldi?
Evet.
Oo, aç kapıyı.
Olamaz.
Açmayın.
Niye açmayalım?
Niye açmayalım? Ne oldu?
Açmayın sakın.
Ne oldu?
O biraz kanlı filandı.
Neydi?
Kan vardı her yerinde.
Aa, olamaz. O zaman açmalı mıyım, açmamalı mıyım
Açmayın, açtırma.
Ela bence biraz bak.
sence?
Bir dakika şu gözden baksana bir Kerem komiser mi cidden gelmiş?
Dur bir bakayım, bir bakayım. Dur dur çekil bir bakayım. Aa, gerçekten de Kerem komiser gelmiş Onur.
Ee,
Ah, olamaz,
Ben ben ben, ben kapıyı açacağım.
o zaman bence ne yapalım biliyor
olamaz.
Ben saldırmaya gideceğim.
musun? Hayır hayır saldırmaya gitme. Bence ne yapalım biliyor musun?
Ay.
Orada mı orada mı?
Orada mı?
Orada mı? Oo, orada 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 Ela orada orada.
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 Bakayım bakayım bakayım. Aa, gerçekten de orada. Olamaz.
Girme.
Orada işte. Arkadaşlar görüyor musunuz? Orada işte. Olamaz. Kapat kapat kapat. Kapattım. Kerem komiser evime gelemeyecek. Ama onu evimize mi alsak acaba?
Bence ne yapalım biliyor musun Ela? Evimize falan almayalım.
Almayalım değil mi? Eğer alır, alırsak çok kötü şeyler olur ya.
Evet evet. Evet evet evet.
Olamaz gerçekten.
Sen elindeki silah ateş ediyor mu?
Evet.
Bir göstersene silahı.
Evet bak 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 şimdi kapıyı açıp kapıyı açıp Kerem komisere ateş edeyim mi?
Hayır bana.
Evet
Hayır bana, hayır
Hadi hadi hadi.
evet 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 evet. evet.
bana ateş et.
Oh! Oh, oh!
Oh.
Kapının kolu çıktı.
Lan kapalı kolu çıktı.
Oh! Çık çık çık. Ah arkadaşlar kapının kolu çıktı. Bak bak.
Var ya Kerem komiser tuzak kurmuş. Kerem komiser.
Bak Kerem komiser tuzak kurmuş, bak ne oldu? Ah kapı değişik açılıyor. Arkadaşlar Kerem komiser bize tuzak kurmuş. Kapımızın kolu kırıldı, artık dışarı çıkamayacağız. Bize ev hapsi yaptı Kerem komiser.
Baksana bir daha orada mı? Bir daha baksana, bir açsana kapıyı.
Ah, bir şey söyleyeceğim, nasıl açacağım?
Açsana. Bak şimdi.
Dur bir bakayım dur. Ben bunu böyle yapayım.
Bana, bana bir sıksana. Belki ben de işe yarar.
Lan.
Al.
Lan.
Oo, olamaz. Bartu kalk kalk kalk. Ah, gördünüz mü arkadaşlar?
Bak bir Kerem komiser orada mı?
Bartu'ya bir şey oldu. Yani Kerem komisere attığım atışlar da ona işliyor olabilir. Tamam şimdi kapıyı açıp Kerem komisere ateş edeceğiz. Hazır mısınız arkadaşlar? Bir, iki, üç. Kerem komiser orada orada. Ateş ettim ama ona denk gelmedi. Böyle eğildi Kerem komiser.
Bence var ya kesin kaçmıştır, kaçmıştır.
Olamaz. Olamaz. Kaçmış olabilir Kerem komiser.
Yardım et.
Kerem komiser nerede olacak Onur?
Baksana bir aç be. Aç.
Bak bakalım bir.
Ee, burada kimse yok.
Burada yok.
Bir dakika.
Ee?
Buradaydı.
Ee?
Orada.
Kerem nerede? Gitmiş.
Burada değil.
Gitmiş Kerem komiser.
Evet. Kerem komiser gitmiş. Gel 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 gel.
Buradaydı.
Gel gel. Şimdi bir şey olur bak.
Ee, nereye gitmiş?
Tamam tamam tamam.
Lan yoksa evin içine mi girdi?
Olamaz.
Ela bence evin içini bir gez.
Ah gel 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 gel. Şuraya bir bakalım mesela.
Aa burada var mı Kerem komiser? Burada mı?
Aa, şurada işte, görüyor musun Kerem komiseri?
Oo!
Bak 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 göster.
Ben gideceğim.
Kaç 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 kaç.
Kaç kaç kaç.
Al sana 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 al.
Kaç. Ateş et ateş et. Ah.
Kaç kaç kaç.
Şu odaya kaç, şu odaya kaç, şu odaya kaç, şu odaya kaç. Şu odaya kaç. Kapıyı kapat.
Kaç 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 kaç. Ah, ben bu kapatayım. Ben bu videoyu en iyisi buradan kapatayım. Ah. Ah, ah. Kaçtı kaçtı o da kaçtı.
Kapat şu videoyu artık Ela, lütfen kapat.
Arkadaşlar ben bu videoyu burada kapatıyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.
Gelin çocuk.
Daha fazla daha fazla Kerem Komiser hakkında video gelmesini istiyorsanız kanalıma abone olup videolar kısmını kesinlikle unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Bay bay.